Mücevherden devam <laughs> ediyoruz. E, pırlanta özelinde e, şeyi konuşmak istiyorum. Nedir ya bu pırlanta? Yani boyudur, karatıdır. Bize şöyle bir güzel anlat şunu, gözünü seveyim. Yani anam babam usulü, halk dili anlayacağımız şekilde.
Tabii, baş üstüne. Baş üstüne.
<laughs>
Ya e, aslında e, burada konunun en başına gelmek lazım. Yani bu e, hani klasik bir soru var ya, pırlanta neden bu kadar değerli sorusu, hani en kült. Araştırmalara göre bu gerçek milyar yılda oluşan bir e, ham maddeden bahsediyoruz burada ve bu yerin altından çıkıyor. Yani dünyanın e, sayılı taşlarından aralarında en nadir olanı ve en değerlisi. Yani sırf bunun oluşması bu kadar uzun yıl. Dolayısıyla da aslında bize verdiği enerjinin de e, şeyi yerin altından geliyor.
Evet.
Ve e, bu konu aslında çok önemli bir konu. Yani neden bu kadar değerli? E çünkü bu e, kaybolacak bir şey değil. Bu yok edebileceğim bir şey değil. Ve e, şuna da değinmek istiyorum. E, işte aslında e, fiyatı yapay, işte suni gibi şeyler söylüyor. Onlar alternatifleri için geçerli. Görüyoruz da çünkü. Yani iki yılda yüzde doksan düştü fiyatları. Ama pırlanta, e, ben yirmi yıldır bu işin içerisindeyim ve genel bazda her zaman değerleniyor. Burada önemli olan doğru pırlantayı doğru modelde, doğru bütçeye göre seçmek. Aslında burada da dört C giriyor devreye. dört C nedir? dört C öncelikle ilki fiyatı en çok etkileyen değer <clears throat> karat, ağırlık. Yani teraziye koyduğunuzda ağırlık birimi, onun karşılığında da gösterdiği çap. Ee, ikincisi içinin temizliği, pürlük, ne kadar iz oldu. O oluşurken patlamalardan dolayı ortaya çıkan izler, karakteristikler de diyebiliriz. Lekeler de denilebilir buna. O izlerin büyüklüğü, küçüklüğü, şekli. Mesela ben hiç unutmuyorum, çok büyük bir e, mücevhercide yine çırakken al oğlum şu taşa bir bak bakayım dedi ve on iki karatlık yuvarlak bir pırlantaya baktım ve çıplak gözle lup kullanmadan onun üzerinde gördüğüm leke tahmin edilebilecek bir şey değil. Neydi diye soracağım ama e, Kelebek, turuncu siyah kelebekler olur ya. O şekilde bildiğin bir iz doğanın altından böyle oluşmuş. Ve o taşın sahibi olan mücevherci üstadımız onu satmıyor özellikle. O ayrı bir şey. Şimdi bu konu e, aslında çok belki klişe bir söz ama gerçekten bizim gibi. Yani bizim nasıl hepimizin parmak izleri birbirinden farklı. Pırlantada da okey D kalır, S I iki, excellent kesim. Tamam, aynı kriterler ama o pırlantanın içine baktığın zaman farklı bir taş o. Onu görebilmek tabii uzun yıllar alıyor. Ee, üçüncüsü kesimi. Burada, burada, pardon, renk kısmı. Renkte de şöyle bir skala var. Alfabetik bir skala. Beyazı var, ekstra beyazı var. Sarısı var, çok sarısı var. O konuya ayrıca değineceğim çünkü o bir zevk meselesidir, renk kısmı. Ee, dördüncüsü de bizim yaptığımız, yani o madenden çıktıktan sonra ham elması verilen şekil. O da tamamen matematiksel hesaplara göre, işte e, taşın V S'ine, S I'ine göre, arıza talebe göre kesilen, yapılan bir şey.
V S'ine S I'ına dediğinde mesela burada.
Mesela örnek veriyorum, usta o ham elmasa bakıyor. Ben diyor bunu bir karatlık kırk tane yuvarlak kesebilirim.
Ha.
Ama S I olabilir. Aslında burada da konu şuradan başlıyor. Ham elmas.
S I dediğin kesim kalitesi.
S I dediğim berraklık seviyesi.
Tamam.
Ee,
Kesime göre nasıl berraklık seviyesi belli oluyor?
şimdi ham elması günümüz teknolojisiyle, eskiden böyle yapılmıyormuş tabii ama eskiden çünkü onu gören gözler varmış. Ee, bir cihaza yerleştiriliyor. O cihazda tarama yapılıyor ve o taramaların sonucu e, o ham elmasın sağ alt köşesinde bir pike var. Burayı kesmeyelim diyorlar. Misal. Dolayısıyla ya da burayı pikeleri ayrı keselim, yuvarlak, ama V S kısımlarını e, oval keselim diyebilirler. O artık o zanaatkarların işi. E, yani bir ham elmas, mesela çıkıyor ya haberlerde görüyoruz, yüz karat ham elmas çıktı. O yüz karat ham elmasın hepsinin temizliği aynı değil. Taşın bir köşesi daha temiz, bir köşesi değil, bir kısmı sarı olabilir. Burada da aslında konu şuradan başlıyor. Ee, yine ben biraz dallanarak, budaklanarak anlatıyorum belki ama ham elmas aslında. Yani biz bu elması takarken onun parıltısına bakıyoruz, onu görüyoruz ama aslında doğanın altından böyle çıkmıyor bu. Bu e, pencere açılma diye bir tabir vardır. Ee, önce bir yeri tıraşlanır, o taşın içerisine bakılır.
Tahmin yürütülür. Bu G kalır, H kalır, I kalır aralığında çıkabilir. Aslında orası bir,
Ay çok çok müthiş, çok havalı bir iş değil mi ya?
burası bir risktir.
Peki hala şu anda bu devirde de çok özür dilerim. Böyle mi oluyor? Us-, us-, ustalar buna bakıyorlar ve
Tabii, tabii, tabii. Tabii ki, tabii ki. Bütün dünyada bu böyledir. Öngörülür. Pencere açmak. Nedir o? Ham elması tıraşlanır üstü ve orada içerisine bakılır. O içeride gördüğün görüntüye göre bir tahmin edilir. Mesela berraklık seviyesi de aynı. Denir ki V S iki ile, yani very slightly, çok küçük izler ile inclusion bir aralığında, yani izler, daha büyük izler. Bu tabii çok ufak tefek. Bunu ayrıca e, konuşuruz. Bu aralıkta çıkacak. Ne zaman o okeylenir, kesilir, ortaya çıkar. O zaman evet buymuş denir, şuymuş denir. Çok çok enteresan bir konudur bu. Bu bilinmez.
Evet ama ba-, bu mesela direkt şey, biraz önce senin anlattığın işte milyonlarca yıl toprağın altında oluşan bir şeyin aslında her yeri de değerli. O, tam onu söyleyecektim.
Evet.
Şimdi bazı pırlanta değerli, bazı pırlanta değersiz gibi bir algı da var. Ee, ben de Sercan'a bir kere böyle şey yapmıştım. Ay bu sarı ya falan diye böyle sonra rezil olmuştuk.
Evet, sarı bir taş paylaşmıştım.
Çünkü öyle değil aslında.
<laughs>
Asıl mücevher, e, bilenler, senin gibi işte ustalar o farklı oluyor, farklı yorumluyor. E, dolayısıyla evet onu ediyor aslında. O eder yani. O fiyatı ediyor. Burada işte kendi bütçene göre sanırım, e, seçiyorsun. Mesela atölyede de bizim şey oluyordu. Hani ben büyük taş severim. Ben Merve Fırat olarak büyük taş severim. Ama o gün şey yaptığım ya, yandaki, e, müşteri şey istiyordu.
Ben de.
Yani hani tertemiz olsun, e, ama küçük olsun gibi bir, e, şeyi vardı. Hani onun merakı vardı. Kiş-, kişiden kişiye de göre de değişiyor. Yani benim anladığım, e, dört tane kategori var, dört tane parametre var dikkat etmemiz gereken. E, burada da kendi bütçemize ve kullanım alanımıza, nasıl kullanmak istediğimize göre, e, onlara beraber karar veriyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Yani şey algısı yanlış diyebilir miyiz burada? E, işte şu değilse bu iyi taş değildir. Atıyorum işte E color, excellent kesim vesaire değilse bu iyi taş değildir algısı. Çünkü
Diyemeyiz çok aslında.
hani diyemiyoruz değil mi?
Yani e, çünkü aslında bu biraz da biz
Şey demek istiyorum. O iyi taştır. E, daha a-, daha işte rengi daha düşük olan, daha küçük ka-, karat olan hani iyi bir pırlanta değildir.
yok, çok doğru bir bilgi olmaz o. Yani iyilik çok, yani iyi kelim
Aynı madenden çıkıyorsa <chuckles> sinirlendim şu an.
aynı madenden çıkıyor.
Aynı madenden çıkıyor fakat e, o, o zevk meselesi aslında. Yani iyilik neye göre iyilik? Rusya'ya gidersek, e, Rusya'da sevilen ve bence benim de çok parıltısını sevdiğim aslında kalite ki Türkiye'de de on on beş yıl öncesine kadar en çok satılan kriter daha e, I color, J color, K color, yani sarı renkte olan fakat içi tertemiz olan V V S e, dediğimiz kaliteler Ruslar tarafından daha çok beğeniliyor. E, Dubai fuarlarına gittiğimiz zaman şunu gördük. E, oralarda biraz daha e, beyaz olsun rengi. E, içinin temizliği çok önemli değil, düşük olabilir ama taşın boyutu büyük olsun. İşte oranın kültürü ve zevkine o daha uygun oluyor.
<chuckles> Ben o taraf.
Evet ve çok da güzel mücevherler yapıyorlar özellikle o aşamada. Ee, Avrupa'ya gitsek, Avrupalı müşteri biraz daha e, minimal olduğu için daha sade, ufak ama tertemiz olsun benim taşım, daha berrak olsun diyor. Amerika ve Türkiye'de benzerdir mesela. Ee, yüksek renk olsun,
Büyük
S I iki olsun, taşın karatı artık bütçeye göre oluyor. Dolayısıyla burada bir taş en beyaz diye en iyisi demek değildir. Mesela bazen müşterimiz soruyor. Ee, biz işte G kalır. Bu G kalır, bu D kalır. Neden G kalır olan daha güzel gözüküyor?
İşte o ne?
Çünkü berrak. Yani daha berrak. Yani sertifikada belli kriterler yazıyor, okey, ama onun dışında e, madenin de bir özelliği vardır. O yüzden biz burada müşterilerimize şunu söylüyoruz. Siz istediğiniz kadar bakın edin. Bizim buradaki aslında asıl yaptığımız hizmetlerden en önemlisi bence e, biz sizin adınıza zaten en güzelini seçiyoruz. Yani orada e, çok taş bakmamızın avantajını müşteriye yansıtıyoruz.
Şöyle toparlayacağım burayı. Evet, bu dört parametreyi şimdi senden dinledik ama, e, sizlere güvenmemiz gerekiyor. İşte bizlere güvenmeleri gerekiyor.
En önemli şey güven.
Çünkü, e, öyle işte şimdi tabii sosyal medya ve bilgiye ulaşım da sonsuz olduğu için biliyorsun. E, yani mücevher işi, pırlanta işi o kadar, e, kolay değil. Öyle sadece bir sertifikaya bakmak, üç tane değer, e, kriterle, üç tane orada rakamla şey yapmak kadar kolay değil kesinlikle. E, çok teşekkür ediyorum bilgiler için.
Ben çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Vallahi süperdi. Zaten çok meraklı olduğum bir konuydu. Bunu başka bir zaman o detaylarını ayrı ayrı anlatırız.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii. Teşekkür ederiz.